Sevgili seyirciler işte bu bilmiş ablamız bize e, çok güzel cevaplar verecek. Bir sürü de mektup geliyor, sorular soruluyor ve herkesin derdine deva oluyor. Sus! Niye Sen de çok konuşma. Ha, aslında senin konuşman lazım tabii değil mi burada? Ha. o zaman hemen gelen ilk mektubu... Bir, iki, tıp! Tıp tamam, ben sustum ama gelen mektubu şimdi sana söyleyeyim ki... ...lütfen değil mi? Bilmiş abla, sen ona göre cevap ver. 41 derde 41 deva bulacaksın. Bak diyor ki İstanbul'da ekin Zorgül... Soruyor. Benim size bir sorum var. Ben dalgıçlığı çok seviyorum ve balık adam olmak istiyorum. Onun için ne yapmam gerek? Soran ekin Zorgül. Şimdi önce önce büyürsün. çok çok duvara kadar olursun. 10 yaşında olunca. Nereye kadar olur? Son yazın dolunda duvara kadar yani hı. çok yüksek. Hı hı. Sonra, sonra balık bir kostüm alıp. Balık <laughs> kostümü? <laughs> evet. Hmm. Bulmazsan, bul, bulamazsan başka bir şey olursun ama bulamazsan olursun. Şimdi ard, ardın git. Sonra böyle, sonra derin bir havuza git. Atlet bir havuza. Doğru cevap mı bu? Sen ezle söylüyorum. Doğru. Çok güzel bir cevap. <laughs> Merhaba Bilmiş abla. Benim adım Özge. Malatya'da oturuyorum. Ben kedileri ve köpekleri çok seviyorum. Ama anlamadığım bir şey var. Kedilerin kuyruğu var. Bizim niye yok? Sevgili Özge. Niye bizim yok? Çünkü biz, biz hayvan değiliz. Onun için kurumuz var. Kurumuz yok. Bu diyorlar cevap değil mi? Çorap dersi bu. Heh. ne dersi? Çor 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 çorap dersi mi? Pardon anlamadım. Çorap, çorap. Çorap. Evet. <laughs> Sırtımın tam arkası çok kaşınıyor. Elim yetişmiyor. Nasıl kaşıyabilirim? Tam sırtının şurası kaşınıyormuş. Eli yetişmiyormuş. Bu da İzmir'den Necati. Sevgili İzmir'den Necati. <laughs> o zaman o zaman biz uçakla İzmir'e gidelim. O sırtını kaçırır ve kram süre. Öyle bir şey olabilir. Sen mi de mu? Uyudum diyorum ama bu konuya devam verebilirsin. Bunları ...çoksa kızarsa, çok uzun ...ve... ...ve bunu da bitirdim. <laughs>